Nefise Temel, Tezhip ve Minyatür Sergisi Balıkesir Belediyesi Sergi Salonu'nda törenle açıldı. Balıkesir Belediyesi'nin 2011 yılı kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında düzenlenen serginin açılışına Belediye Başkanı İsmail Ok, Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç, Tezhip ve minyatür sanatçısı Nefise Temel'le eşi Manisa Demirci Belediye Başkanı İhsan Temel, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Başkanı Bayram Çılgın, MHP Kadın Kolları Başkanı Müjgan Calan, bazı belediye meclis üyeleri, Belediye Başkanı eski yardımcısı ve MHP Milletvekili aday adayı Argun Atıcı, sanatsever davetli konuklar katıldılar. Açılış kurdelası kesilmeden önce sergide eserleri yer alan sanatçı Nefise Temel bir konuşma yaptı. Daha sonra sanatçının eşi Manisa Demirci Belediye Başkanı İhsan Temel de konuşmasını gerçekleştirdi. Son olarak Belediye Başkanı İsmail Ok da bir konuşma yaparak gerçekten bizi biz yapan değerleri Türk İslam sanatlarından biri olan tezhiple alanındaki bu seçkin eserler şehrimizde sergilendiği için size müteşekkürüm. Ayrıca buna vesile olduğumuz için ben de son derece mutluyum. Ben inanıyorum ki unutulmaya yüz tutmuş bu sanatlarımız geçmişine, köklerine, milli değerlerine bağlı gönül erlerinin katkıları ve fedakarlıklarıyla yüzyıllar boyu yaşadığı gibi bundan sonra da yaşamaya devam edecektir. Daha sonra açılış kurdelası hep birlikte kesildi ve sergi gezildi. Nefise Temel'in Tezhip ve Minyatür Sanatları sergisinde 40'a yakın eser yer alıyor.
Şöyle başlayalım dedik Fatiha suresiyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Sureleri de mi siz yazdınız?
Hatlar orijinal. Hattatların imzaları da altında zaten.
Evet.
Orijinal hattatlardan biz yazıları satın alırız. Onların elbiselerini biz
Tamam.
19. yüzyılda Osmanlı'nın Avrupa'ya açılması nedeniyle Rokoko dediğimiz tezhiplerde tarz ortaya çıkmış. O tarzda renkli yeşil ve kırmızı, sarı altınlarla süsleme yapılmış bir rokoko tarzı.
Evet.
Yine rokoko tarzı ama aralarına şüküfe, çiçek tarama dediğimiz çiçeklerle süslenmiş bir tarz.